Hepinize mutlu hafta sonları, hoş geldiniz. Galatasaray gerçekten harika bir sonuç elde etti. Avrupa Ligi'nde grup aşamasını namağlup tamamladı. İlk 4 takım arasında en iyi sonuçlar alan 4 takım arasında yer aldı. En az gol yiyen takımlardan bir tanesi ve elbette ki tarihindeki en başarılı Avrupa Ligi grup aşamasını yaptı. Daha önce Şampiyonlar Ligi de dahil olmak üzere daha önce grup aşamalarında mücadele ettiğinde hiç bu kadar iyi sonuçlar almamıştı. 3 tane galibiyet, 3 tane beraberlik, namağlup unvanıyla son 16 turuna kaldı ve elbette ki çok önemli bir parayı da kazanmayı hak etti. Bu son derece önemli ama bunun daha da anlamlı ve önemli hale gelebilmesi için Galatasaray'ın elde ettiği bu sonuçların lige de yansıması lazım ki Sivasspor deplasmanı bence Galatasaray'ın oynayacağı en zor maç ligde, derbiler dahil olmak üzere. Çünkü Sivasspor bakmayın kadro derinliği sorunu yaşıyor, Rıza Çalımbay sürekli hakem hatalarından yakınıyor vesaire. İstikrarsız sonuçlar aldı ama tehlikeli bir takım. Bu tür maçları iyi oynayan bir takım. O bakımdan Galatasaray'ın artık kredisi kalmadığı için ligde bu maçı mutlaka kazanması lazım. Bence Lazio maçından daha zor bir maç Sivas'ta Galatasaray'ı bekliyor. Çünkü neden? Avrupa Ligi ile lig arasında, Süper Lig arasında Galatasaray neden bu kadar büyük bir uçurum yaşıyor? Neden bu kadar oyun farklılıklarıyla, birbirinden farklı oyun anlayışları ve sonuçlarıyla yer alıyor diye soracağım sorunun da yanıtını vermiş oluyoruz aynı zamanda. Çünkü Avrupa Ligi'nde Galatasaray ligde kendisine karşı nasıl oynanıyorsa rakiplerine karşı öyle oynuyor. Yani savunma güvenliğini ön planda tutan, savunma güvenliğini ön planda tutan derken oyunu geride kabul eden ya da oyunu çirkinleştirmeye çalışan, katı savunma yapan bir takım olduğunu söylemiyorum. Galatasaray takım savunmasını ön planda tutuyor ve ikinci bölgeyi koruyor aslında. Çok stratejik davranıyor ve hızlı oyuncularıyla işte dün akşam gördük Lazio karşısında Cagney'i oynattı. Rakip savunmayı yıpratan santrforlarıyla sonuca gitmeye çalışıyor ama orta sahayı kalabalıklaştırarak çok daha dinamik ve yoğun alanları kapatan bir orta saha oluşturarak tıpkı 2000'de Avrupa şampiyonu olduğu dönemde ki Galatasaray Avrupa'nın en dinamik orta sahasına sahipti o dönemde. Bunu yaparak aslında sonuç almaya çalışıyor. Çünkü baktığımızda Lazio, baktığımızda Marsilya çok daha deneyimli oyunculardan kurulu, çok daha profil olarak şu an itibariyle daha üst düzey profile sahip oyunculardan kurulu takımlar. Ama ligde öyle değil. Ligde Galatasaray'a karşı Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde oynadığı taktiği uygulamaya çalışan takımlar var. Ve elbette ki onlar çok daha alan kapatarak, savunma anlayışını ön plana çıkartarak ki belli maçları hatırlıyorum. Çok katı savunma anlayışıyla 11 kişi savunma yapan takımlar vardı. Galatasaray'a karşı Ersun Yanal'ın çalıştırdığı Antalyaspor öyle bir takımdı. Sonuç almaya çalışıyorlar. Galatasaray böylesine kapanan takımlar karşısında oyunu açmakta zorlanıyor. Çünkü oyunu açmaya çalıştığında gafil avlanarak kontratak yiyor. Çünkü Takım savunmasını bu tür maçlarda ayakta tutabilecek defansif orta saha oyuncusundan, orta sahayla ileri uç arasındaki bağlantıları kurabilecek akıllı, ayağına hakim, tecrübeli bir oyuncudan yoksun. İşte defansif orta saha oyuncusu Galatasaray'ın en acil transfer ihtiyacı derken bunu kastediyoruz. Böyle bir ihtiyaca denk geliyor. Galatasaray bence devre arasında eğer satıyorsa tabii ki ön bölgeye de oyuncu alabilir. Yabancıları satıyorsa, ama satamıyorsa Gedson Fernandes transferinden çok daha acil bir biçimde bence defansif olarak oynayabilen bir orta saha oyuncusu alacak. Tabii oyuncu satışına bağlı olarak Asunça'nın kiralık sözleşmesi bozulacak, o gönderilecek ama bundan bağımsız olarak bir oyuncu satılabiliyorsa eğer elbette ki Galatasaray bir başka orta saha oyuncusunu da alabilir Gedson'la birlikte. Gedson'un transferi konusunda Fatih Terim net bir açıklama yaptı. Dedi ki arkadaşlarımız çalışıyor, istiyoruz dedi. Fatih Terim istiyor Gedson'un transferini ve Gedson için Galatasaray aslında bu dönemde avantajlı. Yaz döneminde Benfica bütün kozlarını kullandı. Her türlü argümanı kullandı. Sözleşme uzatırız, 10 milyon eurodan aşağı vermeyiz. Şöyle böyle Jesus onu oynatacak dedi ama o dedikleri doğruya, dedikleri gerçeğe dönüşmedi. Çünkü doğru söylemiyorlardı. Bir politika oluşturmuşlardı. Şimdi kozlar Benfica'nın elinde değil, Galatasaray'ın elinde. Bir disiplin problemi olduğu gerekçesiyle iyice gözden düştü. Gedson Fernandes oynamak istemeyen bir oyuncu, mutsuz ve bu mutsuzluğu sahaya, antrenman performansına fazlasıyla yansıyor ve artık pazar değeri de bir hayli düştü. Çünkü onu isteyen bir takım yok Galatasaray dışında. Galatasaray da bunları kullanarak maksimum 4 ile 5 arasında değişen bir satın alma sözleşme fesih bedeli önerecek. Eskisi gibi 8 milyon euro, 10 milyon eurodan bahsedemeyiz ve bunu da vadelere yayarak ödemeyi kabul edecek. Benfica için de artık problem haline gelen bir oyuncunun bu paraya satışı avantaj olarak gözüküyor. Oyuncu Galatasaray'da başarılı oldu. Galatasaray uzun vadede ödeyeceği bu parayla Gedson'u kadrosuna katarak onun getirebileceği sportif başarıdan yararlanabilir. Her açıdan düşünüldüğünde avantajlı. Ve Mostafa Mohamed konusunda Fatih Terim opsiyonu kullanacağız, arkadaşlarımla bu konuyu konuştum dedi. Doğru olan da buydu. Hep inandığım ve söylediğim şey buydu. Mostafa Mohamed faydalı bir oyuncu. Eminim ikinci yarıda ya da sezonun kalan bölümünde çok daha fazla süre alarak ne kadar faydalı ve Galatasaray'a katma değer üretebilecek bir oyuncu olduğunu bir kez daha herkese gösterecek. Mustafa Muhammed'den çok umutluyum ve Galatasaray doğru bir iş yapıyor. 4 milyon dolardan çok daha fazlasını Galatasaray'a bir sonraki transferinde kazandıracaktır. Beşiktaş'ta teknik direktör arayışları devam ediyor. Hep yabancılardan bahsediliyor ama bu tür durumlarda, yani büyük takımların ya da göz önünde olunan takımların teknik direktör arayışları söz konusu olduğu zaman çok fazla kulis çalışması yapılır. Teknik direktör olmak isteyenler ya da belli teknik direktörü getirerek avantaj sağlamak isteyen isimler bu konuda basını da manipüle etmek dahil olmak üzere her türlü kamuoyu oluşturma çabasına girerler. Avrupa'da ve dünyanın bütün ülkelerinde bu böyledir ama Türkiye'de olduğu kadar değildir. Türkiye'de çok fazla yapılıyor bu ve çok ciddi bir manipülasyon olduğu kanaatindeyim. Bir enflasyon var Beşiktaş'ın teknik direktör arayışları çerçevesinde. Her teknik direktör İsmail Kartal dahil olmak üzere Beşiktaş'ın adaylarından bir tanesi olarak gösteriliyor. Peki gerçek ne?
Gerçekte Beşiktaş'ın sadeleştirmesi gereken, gerçekte Beşiktaş'ın görüştüğü çok az sayıda teknik direktör var. Onlardan bir tanesi Mehmet Özdilek. Bunu çok net biliyorum. Doğrudan olmasa bile dolaylı görüşmeler yapıldı Mehmet Özdilek'te ama Mehmet Özdilek'in hiçbir şekilde Beşiktaş'ın opsiyonlar arasında yer almadığı iddia ediliyor. Ben de buna şaşırarak bakıyorum. Çünkü bu iddia sahipleri aslında başka teknik direktörlerin gelmesi için ortaya çıkartılan kulis çalışmasının bir parçası olarak bunları söylüyorlar ya da iddia ediyorlar. Bunu çok net bir biçimde gördüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Elbette ki Beşiktaş'taki durum karmaşık. Beşiktaş bence bir yabancı teknik direktör getirerek yapabileceği en büyük hatayı yapar. Gelen teknik direktör işte o Farke olayında olduğu gibi bir transfer bütçesi istiyor ki anladığım kadarıyla bu Alman teknik direktör Beşiktaş'tan 5 milyon euro istemiş transfer bütçesi olarak. İkincisi geldiğinde Türk Ligi'ni tanıyacak, adapte olacak, ekip kuracak, ekipteki çalışanlarıyla, yardımcılarıyla uyum sağlaması lazım. Kendi getirdiği yardımcılarıyla Beşiktaş'ın önereceği yardımcılar arasındaki uyumun ve bağlantının ne kadar sürede sağlanacağı çok önemli. Bir teknik direktörle futbolcu arasında çok ciddi bir iletişim problemi yaşandı. Beşiktaş zaten kopuşun nedeni de bu. Sergen Yalçın da belli oyuncular arasındaki Michy Batsuhayi gitmiş, Atiba gitmiş, Miralem Pjanic gitmiş. Bu sistem nedir? Bu sistem neyi ifade ediyor? Ne oynuyoruz biz diye sormuşlar Sergen Yalçın'a ve sonrasında bu kişiler arasındaki mesafenin açılmasının, soğukluğun ortaya çıkmasına neden olmuş. Bir yabancı teknik direktör gelip tez zamanda bütün bu iletişim problemlerini ortadan kaldıramaz. O yüzden yerli teknik direktörler ki Beşiktaş'ın içinden çıkan teknik direktörler, bunların başında da Mehmet Özdilek, Rıza Çalımbay geliyor. Onların göreve gelmesi bence Beşiktaş'ı kısa dönemde çok daha çabuk problemlerden arınmış bir takım haline getirecektir ki Kayserispor sonra Fenerbahçe derbisi Beşiktaş'ta iyi olmayan gidişatı çok daha yoğun bir biçimde, çok daha ciddi problemlerin yaşanabileceği bir evreye getirebilir. Bu kez yönetim, Ahmet Nur Çebi başkanlığındaki yönetim eleştirinin odak noktası olur ve ne olduğunu anlayamazsınız. Birden olağanüstü kongreden bahsedilmeye başlanır. Teknik direktör değişikliğinden bahsetmişken bakmayın siz Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira kazandıkları için işte bütün konsantrasyonumuza lige vereceğiz. Konferans ligi önemli ama kulüp ligi istiyor. Puan farkını kapatacağımıza inanıyoruz Trabzonspor'la diyor ama onun da bir ayağı çukurda ve ben Beşiktaş'taki teknik direktör değişikliğinden sonra Fenerbahçe'de de ilk yarının sonu itibariyle bir teknik direktör değişikliği olabileceğini düşünüyorum. Bu hafta Gaziantep Futbol Kulübü maçı var. Fenerbahçe deplasmanda oynuyor. Derbi. Bu iki maça endeksli çok ciddi bir değişiklik olabilir Fenerbahçe'de. Hafta sonu çekeceğim videolarda tekrar bir araya geleceğiz. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.